Merhabalar, ben Profesör Doktor Cihangir Akgün. İstanbul Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Nefrolojisi Bilim Dalı öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Çocuk Nefrolojisi Bilim Dalı Başkanıyım. 1998 yılında Ege Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Ardından kısa bir süre pratisyen hekimliğin ardından Van 100. Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Ana Bilim Dalı araştırma görevlisi olarak göreve başladım. 5 yıllık pediatri uzmanlığı eğitiminin ardından çocuk nefrolojisi bilim dalında yan dal uzmanlık eğitimi almaya başladım. Burada da yaklaşık 4 yıllık bir eğitimin ardından çocuk nefrolojisi uzmanı olarak çalışmaya başladım. 2007 yılında yardımcı doçent doktor olarak öğretim üyeliği hayatım başlamış oldu. 2012 yılında doçentlik unvanını elde ettim. İstanbul Medipol Üniversitesi'ndeki serüvenim 2013 yılında başladı. 9 yılı aşkın bir süredir İstanbul Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Ana Dalı, Çocuk Nefrolojisi Bilim Dalı öğretim üyeliği yapmaktayım. Aynı zamanda bu bilim dalının kuruluşunda da görev aldım. 2018 yılında üniversitemizin Çamlıca yerleşkesinde açılan Medipol Çamlıca Sağlık Uygulama Araştırma Merkezi'nin kurucu başhekimliği görevini yürüttüm ve bu görevi yaklaşık 4 yıl sürdürdüm. Ardından Bahçelievler Medipol Hastanesi'nin yine kurucu başhekimi olarak görev aldım. Halihazırda bu görevi yürütmekteyim. Birçok ulusal ve uluslararası çalışmalarda yer aldım. Bunun dışında yandal eğitim sırasında Kanada Toronto Üniversitesi Sick Kids Hospital Çocuk Nefrolojisi'nde Observership programını tamamladım. İstanbul Medipol Üniversitesi'ndeki serüvenimin başlamasıyla daha önce düşündüğüm ancak hayata geçiremediğim çocuklar için özellikli iki farklı bezin üretimini ve geliştirilmesini gerçekleştirdim. Bunlardan bir tanesi çocuklarda idrar tahlili yapan bebek bezi, bir diğeri ise henüz tuvalet alışkanlığını kazanmamış çocuklardan orta akım idrar alınmasını sağlayan bir bebek bezi. İkinci bezin prototipinin tamamlanmasının ardından yapılan çalışmalar neticesinde seri üretimi gerçekleşti ve şu anda ticari olarak sunulmaktadır. Patentini aldığımız ve seri üretimini gerçekleştirdiğimiz bu bebek bezine baktığımız zaman özellikle tuvalet alışkanlığını kazanmamış 0-2 yaş arası çocuklardan çok rahat bir şekilde idrar numunesi elde edebilmekteyiz. Bu hekimler tarafından ve anne babalar tarafından oldukça sevilen bir ürün haline geldi. Çocuk sağlığı ve hastalıkları alanında, çocuk nefrolojisi alanında ve aynı zamanda özellikle çocuklarda geleneksel tamamlayıcı ve tıp uygulamaları alanında danışmanlık hizmeti verebilmekteyim ve bu konuda çalışmalarım devam etmektedir. Patentini aldığım bu bebek bezinin prototipinin geliştirilmesinde, seri üretiminde ve ticaretleşmesinin her aşamasında Teknoloji Transfer Ofisi'nin her çalışanının çok büyük desteğini gördüm. Bu destek için tüm Teknoloji Transfer Ofisi çalışanlarına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.